Merhaba değerli çiçek sever dostlarım. Bugün sizlere Afrika menekşesi bitkisinin çiçeğinin yapraktan çoğaltılmasını göstereceğiz. Çok basit bir şekilde arkadaşlar, bir yapraktan ürettik. Görmüş olduğunuz mor renkli çiçekli Afrika menekşesi çiçeğimizi. Bunun şu anda budanması gerekiyor. Çünkü genel kaide olarak menekşe bitkilerinde saksıyı aşan, işte gördüğünüz gibi şu şeklinde kaz ayağı da deniyor bunlara. Bu şekilde saksıyı aşan yaprakların alınması gerekiyor. Hemen şunu toprağa en yakın yüzeyden alıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde bitkimizi rahatlatacağız. Şimdi bir budama yapmış olacağız. Ve bu budama artıklarını da, yani yaprakları da atmayacağız. Bunları da çoğaltacağız. İşte çok kolay bir şekilde bu yaprakları toprakta çoğaltabileceğiz. Şimdi hemen hızlıca budamamızı yapıyoruz. Budamadan sonra da arkadaşlar bunun çoğaltılmasını birkaç püf noktası var. Çok basit, onları göstereceğiz. Evet değerli dostlar, budamamızı tamamladık. Gördüğünüz gibi bu saksıdaki Afrika menekşesi bitkimizi budarken saksının dışına taşmış bütün yaprakları aldık. Ve yine çok uzayan, mesela şurada çok uzamış bariz bir şekilde dik şekilde büyümüş bir yaprak var. Onu da alıyoruz ve bu şekilde bitkimizi rahatlatıyoruz. Bu budamanın sebebi değerli arkadaşlar, daha fazla çiçek verimini arttırmak ve sürekli çiçekte kalmasını sağlamak. Bu şekilde bunu budayarak verimini arttırmış oluyoruz ve bitkiyi de derli toplu, güzel görünümlü bir hale getirmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar kestiğimiz bu yaprakları da atmıyoruz. Bunların her biri toprağa dikilerek yeni bir bitki meydana getirebiliriz. Zaten bu saksımızdaki bitkimizi de bu şekilde üretmiştik. Yani bir yapraktan üretmiştik. Yaprakları dikerken arkadaşlar bir saksıya toprağımızı koyuyoruz. Herhangi bir gübre veya başka bir madde koymaya gerek yok. Normal bahçe toprağını ve bunu saksının dip tarafına doğru yaprağın yaklaşık yaprak sapı, şu gördüğünüz yaprak sapının yaklaşık 3'te 2'lik kısmı toprağa girecek ve saksının hemen dışına doğru arkadaşlar koyuyoruz ve çok iyi bastırıyoruz. Bastırmak çok önemli çünkü hava almadan bu şekilde hızlıca köklenmesini sağlıyoruz. Şimdi bunların tamamını saksının etrafına uygun bir şekilde dizerek dikimini gerçekleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde dikimi gerçekleştirdik. Saksının kenarına doğru dizdik ve bunu güzelce suladıktan sonra kendi haline bırakacağız. Yaklaşık 10-15 gün içerisinde bu yaprakların toprağa girmiş kısımlarında kökler çıkmaya başlayacak. Çıktığı andan itibaren de yeni küçük yavru yapraklar da oluşturacak ve bunu alacağız. Oradan yeni bir saksılara dikerek çok rahatlıkla Afrika menekşesi mor renkli çiçekli olanını bu şekilde kendi imkanımıza üretmiş olacağız.